Evet, bu videomuzda kıyıdan zargana avı nasıl yapılır onu göstermek için sizlerle aramızdayız. Perişan bir vaziyetimiz var. Bütün oltaları aldık geldik fakat Karadeniz herhalde hava şartları iyi olmayacak ama en azından nasıl zargana takım atarız, nasıl bir sistem uygularız onu gösteririz size. Hadi bakalım. Nasibimize varsa balık yakalarız, yoksa oltaları vururuz omuzumuza, eve döneriz. Nasip başka zamana inşallah deriz. Evet, zargana avına kıyıdan atış yaparken yanınıza getireceğiniz malzemeler şu ipekler, bunlar turuncu, sarı, kırmızı, her türlü rengi var. Hepsi de iş yapıyor. Zargana topları 20 gram, 30 gram, 45 gram. Bunlar kamışınızın atarına göre seçebilirsiniz. Kamışı kırmayacak şekilde ona göre uygun bir ağırlık top kullanabilirsiniz. Şöyle baby jigler de kullanabilirsiniz. Şu da bir anten çubuğundan yapılmış zargana zokası. Ondan da güzel verim alınır. Kamışlarımız 10-40 atarlı, makinelerimiz 40'lık. Toplarımız da ona göre zargana toplarımız uygun. Zargana topunu oltaya takarken şu üstteki yer, bak şu elips yumurta şeklinde duran bu topu, buna dikkat edin. Şu sivri taraf, alt taraf daha sivri, yukarısı daha geniş. Şu sivri taraf makine tarafında olacak. Taktığınız ek misina ve ucundaki yem geniş tarafında olacak. Bu şekilde suyu yararak hızlı bir şekilde sizi yormadan kenara doğru gelir. Top arkasına ince bir misina ile 18, 20 milim, 22 milim misina ile 1,5, 1,20 ya da 1,70 bir ek misina yapıyorsunuz. Ucuna iğne takarak yem takıyorsunuz ya da ipek bağlayıp atçek yapıyorsunuz. Ucuna takacağınız iğne de şu çaparilerin, istavrit çaparlarının en minikleri, en küçüklerinin iğnesini alıp ucuna bağlayıp küçük bir et, balık eti takarak atçek yapıyorsunuz. Şimdi 1,70'lik bir misina zargana topuna ek yapacağız. Şöyle bağlayalım. Ha buraya tut. 1, 2, 3, 4 yeter. Bunu ıslatalım. Bunu bağladık. Arka taraftaki geniş tarafa. Ucuna da bir tane ipek. Ver oradan ipek.
Kayık geliyor. Balığı ürkütmeyeyim mi?
Kayıklar balığı kenara getiriyor. Tut burayı. Bu zargana ipeğinin iki tarafında düğümler var gördüğünüz gibi. Bu düğümler karşı karşıya bakacak şekilde şöyle. Şu şekilde bağlamak iyi değil. Düğümler ortada kalacak. Şöyle birbirine bakacak. Onu da bağlayalım. Bunu da evet, bu şekilde. Top nerede? Burada. Tut topu.
Ha bunu kırınca nasıl?
Dur, bunu böyle boyunu çekelim. Zargana ipeğimiz burada. Top orada. 1.70 boyunda olacak. Kamışın ucunda olan klipse zargana topumuzu taktık. İpeğimizi de aşağıya bağladık. Şimdi bu zargana zokası dediğimiz anten çubuğu ile yapılmış. Bunu taktık. LRF kamışıyla bunu atıyorum. 1.8 gram atarlı 2-10 santimlik bir LRF kamışıyla. Bununla nasıl av yapacağınızı göstereyim size. İleri fırlatıyorsunuz. Atabildiğiniz kadar atın. Sonra böyle vura vura bir yandan da sararak bu şekilde çekiyorsunuz. Şu anda hava bozuk, güneş yok. Balık vurmayacak tabii ki. En azından nasıl kullanıldığını gösterelim size. Kenara kadar bu şekilde getiriyorsunuz. Bir kere daha atalım, bakarsın balık vurur. Tık, tık, tık. Sürekli sarıyorsunuz. Kamışın ucunu da böyle vuruyorsunuz. Etrafında gezen zarganalar ona takılacak.
Taşlara takılmasın diye taşlara geldiğimi hızlı hızlı çekiyoruz. Evet, bu şekilde. Evet, anten çubuğu zokası ile yaptığımız atışlar gayet başarısız oldu. Şimdi bunu çıkartıp yerine 5 gramlık, 10 gramlık bir baby jig takacağım. Yine aynı şekilde zokada yaptığımız aksiyonun aynısını bu jigle yapmaya devam edeceğiz. Atışımızı yaptık. Yine sararak tık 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 bu şekilde kenara kadar devam. Yalnız bugün balık yok. Balık alamayacağız. Bunun garantisini veriyorum size. Yine de sizler için deneme yapıyoruz. Zargana avını kıyıdan yapmayan arkadaşlar için bilgi olsun dedik. Bununla da 5-6 atış yapıp farklı bir sisteme geçeceğiz. Sen de iş yapmadın. Seni de çıkartalım. Tabii sizin kabahatiniz yok. Normalde merada balık yok. Yoksa sizlerle ben çok güzel balıklar almıştım. Sıra geldi zargana topu ile ipekle atış yapmaya. Şu 30 gramlık topun arkasına bu ipek takımı bağlarsam şu spin kamışla bunu atmak zorundayım. Eğer lrf kamışımı kullanmak istiyorsam 20 gramlık bu topla aynı işi yapabilirim. Top arkasında çektiğimiz zaman süzülerek suyun içinde gelen bu zargana ipeğine şöyle ipeksi bir yapısı var. Zargananın dişleri de testere gibi olduğu için bunu böyle dişleyince dişlerine sarılarak bu şekilde yakalanıyor. Çalışma sistemi bu. LRF kamışı ile 20 gram zargana topu arkası ipekle atışımızı yapıyoruz. Bunu da suya düşer düşmez şu hızda sarıyoruz. Gözümüz devamlı topun arkasında olsun. Top iz yaparak geliyor. Arkasında zarganalar atlayacak, peşine gelecek. Fakat tabii ki bugün gelmeyecek. Basınç yüksek, hava kapalı. Kötü bir zaman seçtik. Fakat bir sonraki avlarda bereketli avlar yapacağımıza eminim. Evet, top bu şekilde süzüle süzüle bize doğru geliyor. Arkasından da ipek geliyor. Balık onun parlamasını yavru balık zannedip saldırıya geçiyor ve dişleri o ipeğe bulaşıyor. Bir atış daha yaptık. Çekiyoruz.
Şu anda etrafında zarganalar atlaması lazımken hiçbir aksiyon yok. Merada balık yok. Olsaydı etrafında zıplayacaktılar, peşine gelecektiler. Yok. Bunu da çıkartalım. Şimdi yemli sisteme geçelim. Bildiğimiz istavrit çaparisinin bir tane iğnesini şöyle alıyoruz. İğnemizin boyutu çok küçük. Bunu top arkası ipek yaptığımız misinadan ipeği çıkartıp bu iğneyi bağlayacağız ve ucuna yem takacağız. Yem olarak istavrit ve zargana kullanabilirsiniz. Şöyle mini minnacık parmağım ölçüsünde göstereyim. Bir yem kestik. Onu da iğneye şu şekilde etli tarafından deri tarafına doğru bir kere batırıyoruz. Evet, zargana avında son kozumuzu oynuyoruz. Top arkası yem. Abi yeme de vurmaya ya. Merada balık varsa canlı yeme, yani balık etine her zaman daha iyi vurur. Favori yemlerinden bir tanesidir zargananın. Hiçbir sahteye vurmadığı zaman yeme mutlaka vurur. Bunda işler biraz değişik arkadaşlar, aksiyon bakımından. Şöyle sararken tabi diğerleri gibi sürekli atçak yapacağız, saracağız fakat balık peşine atladığı zaman şöyle duracağız, bekleyeceğiz yemi yemesini. Yemi yiyip topu denize doğru çektiği zaman zoka vurup tasmalayıp alacağız. Bunun da aksiyonu, atış ve çekiş şekli bu şekilde arkadaşlar. Tabii yine balık vurmadı. Ne yaptıysak yapalım. Balık yok, olmayınca vurmaz. Son bir atış daha yapıyorum. Çekiyoruz fakat peşinde hiçbir hareket yok. Bunu da çekip meradan ayrılacağız. Başka bir zaman inşallah dediğimiz gibi güzel bir zargana avıyla sizlerin karşınızda olacağız. Videonun girişinde dediğimiz gibi ne yaptık? Oltaları omuzumuza vurup eve dönüş yolunu seçiyoruz şu anda. Bir sonraki avlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.